Buğra. Buğra. Hangi kamyonun bozuldu? Hangisi kırıldı? Bu tırın mı bozuldu? Aa, dorseyle çekicinin yeri ayrılmış. Baksana, bu kırılmış buradan. O da mı kırıldı? Bakayım. E, burası zaten sanayi oğlum. Bunu buradan yapalım, tamam mı? Çünkü bu arabaların bu arabaların buradan gitmesi lazım. Bak polis arabası da burada şey olmuş, e, kırılmış. Bu polis arabasının buradan gitmesi lazım. Bunu tamir etmemiz lazım. Nasıl yapacağız? Bunu bunu yapalım, tamam mı? Gerekli e, gerekli araçları buraya getirelim. Bunu yapalım, tamam mı oğlum? Ha? Tamam mı? Onu çünkü bu, bu polis arabasını göndermemiz lazım. Burada kalmış polis arabası. Tamam mı? Şimdi onu ben sana tamir edeyim. Bakayım şu yapabilecek miyim? Şöyle bakalım. Şuradan şunu şöyle takarsak bakalım oldu mu? Olmadı galiba. Şöyle bir dakika. Ha, oldu bakalım. Şimdi şunu bir deneyelim böyle. Bir çalıştıralım. Bakalım gidiyor mu bu? Bakalım. Evet, bu gidiyor. Ha tamam, bu olmuş şimdi bak. Tamam mı? Ben şimdi bunu yanaştırayım. Bu arabaları yükleyelim, tamam mı? Bu arabaları götürelim, tamam mı? Tamam mı oğlum? Şu şeyi bırak. Bu kepçeyi bırak. Onda işimiz yok. Sen şimdi ne yap biliyor musun? Bak sen şimdi ne yap biliyor musun? Sen şimdi bu arabaları tıra yükle, tamam mı? Tıra yükle bu arabaları. Bunları tıra yükle. Biz bunları götürelim, satalım, tamam mı galeride? Tırla bunları götüreceğiz, tamam mı oğlum? Hadi sen bu arabaları yükle şimdi tıra. Ben burada bekliyorum. Tırın şoförü nerede? Adam nerede? Tır şoförü nerede? Adam nerede oğlum? Ha? Tırın şoförü nerede oğlum? Adam nerede adam? Adam orada bak. Adamı getir. Adam orada. Adamı getir. Hadi adamı getir. O da gelsin tırını çalıştırsın, tamam mı? Hazır olsun tırı. Ondan sonra gidelim, tamam mı buradan? Hadi getir adamı. Bunu da böyle yükleyelim. Bak şimdi. Ee, bu da heh, bu adam bu tırın şoförü, tamam mı? Evet, ben tırı çal tırları yükleyelim, tamam, şey tırı arabaları yükleyelim. Ondan sonra bak burada yolu açmamız lazım. Bu yolu açıp bak şurada bir engel var, tamam mı? Bak araba düşmüş buraya. Bu engelden arabaları buraya getirip burada satacağız, tamam mı? Ama önce bu tırı yükleyip bu arabaları da, bu büyük kamyonu, taksiyi, şu askeri aracı ve şu pick-up'ı buradan çekmemiz lazım, tamam mı oğlum? Bunları tek tek çalıştıracağız şimdi, tamam mı? Tamam mı? Heh, polis arabasını da alacağız oradan. Polis ara... Bak şimdi bunu çalıştır. Bu kepçeyi çalıştır. Bunu arkaya park et, tamam mı? Onu çalıştır, arkaya park et. Sonra bu polis arabasını, bak bu polis arabasını görüyor musun? Bu polis arabasını buraya yükleyeceğiz. Bu tıra yükleyeceğiz. Ondan sonra onu buraya getirip burada satacağız. Tamam mı oğlum? Tamam mı? Ama senden bak bak senden şu an ne istiyorum? Bu dozeri var ya, bunu çalıştırıp bunu arkaya park et, tamam mı? Ha. Bunu çalıştır şimdi, çalıştır. Çalıştır şimdi. Hın, çalıştı mı oğlum? Ha. Bunu şimdi al götür. Bunu götür şimdi arka tarafa. Götür oğlum bunu arka tarafa. Burayı açmamız lazım. Götür bunu arka tarafa. Ben çekeyim mi bunu? Bak. Hadi.
Al bu dozeri çalıştır arka şunu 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 al arka tarafa çek şimdi oraya. Çek oraya. Çek oraya. Hah. Şimdi bak. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Bak. Bu çalıştır arabayı. Dur. Tırı çalıştıralım. Adam gelsin tırı çalıştırsın. Evet. Tır, tır çalıştı. Şimdi bunu bunu aşağı indir. Kapağı aç. Arka kapağı aç. Yükleme kapağını aç. Heh. Şimdi polis arabası tam öyle kalsın. Öyle kalsın. Polis arabasını bak polis arabasını buradan çalıştır böyle. Buradan bu rampadan tamam mı? Buraya getiriyorsun tamam mı? Buraya. Hadi o polis arabasını rampadan oraya getir. Oraya getir. Hadi tır yükleyeceğiz şimdi. Getir. Hadi hani şimdi hadi çalıştır bakalım. Üst kata, üst kata, üst kata, üst kata, üst kat, üst kat. Tam o da olur hadi. Al bunu içeri. Al bu al al al. Hadi gel. Az daha gönder. Az daha gönder. Hadi az daha, az daha. Hadi bakalım geldi mi? Tamam, bu oldu. Bu oldu. Şimdi bir dakika. Bizim taksi vardı. Taksi nerede? Taksi. Heh bu. Bunu da al şimdi çalıştır orada. Bunu da arkasına koy. Arkasına koy onu. Arkasına koy. Hah tamam şimdi bu bitti. Bu bitti dur. Şimdi kapağı kapatalım oğlum. Kapağı kapat. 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 Heh, bir dakika. Şöyle kapağı kapattım mı? Tamam. Şimdi üst katı dolduracağız. Diğer arabalar nerede? Arabalar nerede? Hah arabaları getir. Bak orada. Bak orada. Arabaları getir. Arabaları getir. Hah getir arabayı. Getir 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 getir. Getir. Hah. Getir arabaları. Onu da üst kata koy bakayım. Üst kata koy. Üst kata koy oğlum. Hah. Motor mu götüreceğiz? Tamam motor satalım olur. Bakalım. Güzel de bir motora benziyor. Pembe motor. Oo. Barbie motoru. Bu olmadı. Dur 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 dur. Böyle olur mu? Böyle satamayız biz bunları. Hah. Şöyle. Tamam. Bak. Bak tamam. Şimdi dur. Dur Buğra. Bak. Bak. Bir dakika. Bana bak. Bana bak. Bak. Şimdi bunu çalıştır. Bu yolu açacaksın tamam mı? Yolu açacaksın. Onları çalıştır. Kenara çek şimdi onları. Hah, onları şimdi kenara çek. Kenara çek oğlum onları. Onu koy arkaya koy şimdi. Arkaya koy. Heh, arkaya koy. Koy oğlum oraya. Arkaya koy. Çarpma tıra çarpma. Hayır tıra çarpma. Ha koy oraya. Oraya koy. Koy koy. Oraya koy oğlum. Koy tamam. Koydun mu onu oraya? Şimdi bunu al. Bak. Bak motor var üzerinde bozulmuş gördün mü? Bunu al şuraya şuraya çek. Yan tarafa çek. Onu da yan tarafa çek. Hah. Çek yol açılsın da bize şimdi yoldan gideceğiz. Hadi yol açılsın oradan gideceğiz biz. Koy oraya. Hadi oğlum. Onu oraya koy. Koy. Koy oraya oğlum. Koy. Oğlum yolu aç yolu. Yolu aç. Hadi yolu aç. Hadi. Ya yolu aç yolu. Yolu aç. Oğlum bak bu tır buradan çıkaracağız. Pazara gideceğiz. Arabaları satmaya pazara götüreceğiz. Bak bunları pazara götürmemiz lazım. Ama bu şimdi ön tarafta olduğu zaman gidemeyiz. Yolu açman lazım bize. Bak. Bak. Bak bana bak. Şimdi buraya gel. Bak buraya gel. Şimdi bak bu tır buradan böyle gelecek. Bak şurada engeli aşacak ve buraya gelecek tamam mı? Hadi o tırı oraya getir bakalım şimdi. Bunları çek önünden. Bunları önünden çek şimdi. Arabaları çek önünden. Al onları. Al, al. Aha, onları al. Aç yolu aç. Yolu aç. Yolu aç. Bak bunları al buradan. Bunları al. Yolu aç.
Aç yolu. Şimdi jipi çalıştır, gel böyle. Ha, engeli aç. Aç engeli, getir. Getir. Buraya park et. Buraya park et. Park et oraya. Ha, park et oraya. Tamam. Şimdi öbür öbür tırı getir. Küçük tırı getir. Kazalı tırı. Kazalı tırı getir. Kazalı olanı getir. Bak şunu şunu. Şunu getir. Getir bana. Ha, çalışır. Çalışmıyor mu o? Onu şeyle mi almamız lazım? Dozerle mi almamız lazım? Dozerle mi almamız lazım? Ha? Onu da oraya çek, tamam mı? Heh, onu da getir. Onu da getir. Tamam. Şimdi tırı çalıştır. Tırı çalıştır. Tırı getir. Tırı. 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 Tırı getir bak. Tırı buradan böyle sürerek getir ama bak arabalar dö- dökme, tamam mı? Bak düşerse maaşından keserim. Tamam mı? Bak maaşından keserim. Getir. Hah. Sür oradan. Sür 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 sür. Yavaş git. Yavaş yavaş yavaş. Ha. Ha. Düştü. Düşmedi. Hadi. Hadi gel gel. Getir. Bak düşecek. Tekerlek aşağı kaldı. Buğra çabuk çabuk şey yap. E, şey yap bir dakika. Eee dozeri getir. Dozeri getir. Çabuk. Dozeri getir. Dozeri getir. Çabuk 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 çabuk. Dozeri getir. Çabuk çabuk çabuk. Buğra. Ya Buğra ne yaptın? Baksana tır, tırın arka tekeri düştü, tamam mı? Bak bu tırı buradan devirmeden buradan çıkarmamız lazım, tamam mı? Bak senin için ne yapacağım? Senin için büyük dozeri çağırdım, tamam mı? Dozeri çağırdım bak. Bu iple bunu çekeceğiz, tamam mı? Ama aynı anda yapmamız lazım, tamam mı Buğra? Bak aynı anda senkronize olmamız lazım. Ben buradan çekerken sen de tırı kafasını bu tarafa vereceksin, tamam mı? Bak ben şimdi bunu çalıştırıyorum, tamam mı? Hazır mısın? Başlayalım bak. Hadi ben bunu çalışıyorum. Marşa basayım şuradan. Bak bu çalıştı. Tamam hadi bak yavaş yavaş geri geliyorum. Hadi sen de gel yavaş yavaş. Gel hadi bak gel. Hadi düşmesin. Gel. Bak çekemiyorum. Badanaj yapıyor bak çok güçlü. Bak bak tut onu tut. Buğra tut. Hah tut. Tut gel. Gel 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 gel. Evet tamam. Tırı kurtardık Buğra. Yaşasın Buğra. Tırı kurtardık. Tır devirmeden devirmeden hepsini sağlam getirdik arkadaşlar. Gördünüz mü? Bütün araçlarımız burada sağlam. Buğra da çok sevinçli. Çünkü burada bir sürü para vardı ve arabalar devirmeden buraya getirdik. Şimdi arabaları tırın üzerinden indirip, tamam mı? Artık satabiliriz. Şimdi bu tırları buraya indireceğiz, tamam mı? Az daha az daha çekelim bunu böyle gel. Az daha çekelim böyle. Hadi az daha gelsin. Tamam. Şimdi bu arabaları yavaş yavaş buraya diz bakalım, tamam mı? Hadi arabaları diz oraya. Arabaları diz oraya oğlum. Al, al bunları. Hadi diz onları. Hah diz oraya. Tamam şimdi biz bunları satacağız, tamam mı? Bunlar bizim galerimiz, tamam mı? Hadi. İndir arabanı da oraya. Kırmızıyı da indir. Tamam. Hah, otobüsümüzü de dizdik yan tarafına. Burada bir polis arabamız var. Tamam mı? Aç kapağı da. Kapağını da açtın mı? O şeyin tırın kapağını. Çıkar bakalım arabaları. Çıkar orada. Hah. Taksimizi de koyduk. Evet. Polis arabamız da bakalım buradan. Hah, geliyor mu? Geliyor mu? Şurada parmağımla az bir şey ittireyim şöyle. Evet polis arabamız da geldi. Tam onu da koy yanına. Şimdi tırımıza şöyle yanaşalım. Bu çünkü bizim galerimizin tırı bu. Bu tırsız biz bir şey yapamayız. Böyle şeyde bağlı kaldı. Bunu böyle yanına çekelim. Evet bu da bizim çünkü bize ait. Böyle bakalım şimdi nelerimiz var. Bir tane büyük dozerimiz var. Bir tane böyle dört tane araç taşıyan büyük tırımız var. Evet bunu yine aldık arkadaşlar. Evet.
Havada mı kaldı? Bir dakika. Pardon, arka kapak açık kalmış. Heh, tamam. Burada bir tane polis arabamız var. Bu da yeni geldi. Ee, bir tane taksimiz var. Polis arabası kaç para Buğra? Buğra Bey. Kaç para satıyoruz polis arabasını? yüz lira mı satıyoruz? Tamam, polis arabası yüz lira. Ee, taksi çıkması var. Kilometresi az yapılmış. Evet, taksimiz de e, elli lira. E, otobüsümüz var. Dolmuştan çıkma. Kilometresi düşük yine aynı şekilde. Burada bir tane kırmızı pikabımız var. E, büyük, e, bunun ismini bilmiyorum ama herhalde kamyon gibi bir şeyimiz var. Bir tane zırhlı aracımız var. Evet arkadaşlar, burası bizim galerimiz. Biz bunları satıyoruz. Buğra Bey buranın sahibi. Ee, siz değerli müşterilerimizi galerimize bekliyoruz. Yalnız tırla dozer satılık değil, değil mi? Tamam Buğra. Bunlar satıyoruz, tamam mı? Anlaştık mı?